Genç Yatırımcı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erencan Sarıcan. Bugün sizlerle kısa bir Bitcoin değerlendirmesi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şu anda Bitcoin kısa vadeli desteğimiz olan 39.500 üstünde hareketine devam ediyor. Şu anda güvenli bölgede diyebiliriz. Ancak 39.500'ün altına zaman zaman sarkıyor. Bunu da şuna bağlıyorum arkadaşlar. Biz şu anda pazar günü, yani hafta sonu olduğu için piyasalarda hacim düşük. Bu yüzden de bunları çok sorun etmemek lazım. Hafta içi kapanışlar bizim için daha önemli olacaktır. Bitcoin'in ana desteği ise bizim yükselen trend desteğimiz olan 37.250 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyenin üstündeki fiyatlamalar tamamen sağlıklı olarak bakabiliyoruz. Yani paniklik bir durum olmadığını söyleyebilirim. Yukarı yönde ise 40.500'ün üstündeki kapanışlar bizi rahatlatacaktır ve ileri seviyeleri daha çok kolay bir şekilde konuşabileceğiz. Benim düşüncem ise 40.500'ün üstünde kapanışlar geleceği ve Bitcoin'in yönünün yukarı oldu arkadaşlar. Ve güzel bir yükselişle yakında bizi bekliyor olacak diye tahmin ediyorum. Bunun yanında son dönemde piyasada ciddi bir volatilite mevcut. Yani piyasa sürekli yukarı aşağı sert hareketler yapabiliyor. Bu yüzden kaldıraçlı işlemlerde dikkatli olmakta fayda var ve mümkünse kaldıraçlı işlemlere girmemek gerekiyor arkadaşlar Bitcoin tarafında ve özellikle altcoin tarafında. Çok girmek istiyorsanız da stop loss mutlaka hayat kurtaracaktır. Ancak spot'tan işlem yapanlar, yani kaldıraç kullanmayanlar için bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Malları elinde. Peki Bitcoin neden artacak? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Benim tahminim ve düşüncem şu şekilde. Bildiğiniz gibi küresel piyasalarda ciddi bir enflasyon sorunu var. Özellikle ABD tarafında. Bunun karşısında Fed Başkanı da sürekli faiz arttıracağını söylüyor ve arttırmaya başladı diyebiliriz. İşte enflasyon artınca arkadaşlar ülkelerde insanlar parasını korumak için çeşitli yatırım araçlarına yönleniyor. Ülkemizde bu borsa olabiliyor, kripto para olabiliyor. Yine Amerika'da da aynı şekilde. Ancak hükümet faiz arttırdığı için insanlar faize yöneliyor ve faizin onları enflasyondan koruyacağını düşünüyor. Ancak düşük faiz oranları enflasyondan korumadığı için insanlar bir süre sonra Bitcoin'e yönelecektir. İşte bu bağlamda Bitcoin'e güzel bir yükselişte gelecektir arkadaşlar. Ama unutmayın, bunlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim düşüncelerimdir. Yine sorularınızı bize yorumlarda sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.